Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi, şehre yeni millet ve mahalle konakları gibi çok amaçlı sosyal tesisler kazandırmaya devam ediyor. Bu kapsamda Dulkadiroğlu Karacasu Mahallesi'nde başlatılan toplamda 600 metrekare alan üzerine konumlandırılan tesiste betonarme ve demir bağlama uygulamaları tüm hızıyla devam ediyor. Yaklaşık 8 milyon TL'lik yatırımla hayata geçirilen ve içerisinde salon, hol, mescit, abdestlik ve lavabo gibi birçok bölümü barındıran tesis, çeşitli organizasyonlarda mahalleye hizmet verecek. Çalışmaların kısa süre içerisinde tamamlanarak sosyal tesisin mahalle halkının hizmetine sunulması hedefleniyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Büyükşehir Belediyesi olarak mahallelerimize, ilçelerimize çok amaçlı tesisler kazandırmaya devam ediyoruz. Millet ve mahalle konağı olarak adlandırdığımız tesisler gerek taziyelerde gerekse çeşitli organizasyonlarda kullanılıyor. Bu konseptle Karacasu'da bölgedeki hemşerilerimize hizmet verecek mahalle konağımızın inşaat çalışmalarına başladık. Yaklaşık 8 milyon TL'lik bir yatırım olacak. Bölgede yaşayan hemşerilerimize ve ilçemize hayırlı olmasını diliyorum ifadelerini kullandı.